Herkese selamlar ve merhabalar. Sizi tepe kameraya almak istiyorum çünkü önümde şu anda iPhone on yedi Air'ı görüyorsunuz. Bu telefon önemli çünkü Apple yeni bir iPhone hattı doğurduğunu iddia ediyor. Bu ne manaya geliyor? Aslında katlanabilir telefonun atası olan bir telefonla karşı karşıyayız. Çok ince, tek kameralı, stereo değil, içerisinde herhangi bir soğutma bloğu yok. İçerisindeki işlemcinin çekirdekleri kırpılmış ve bu telefon yüz bin lira. Nasıl ya? Şimdi sizinle beraber kutuyu açmak istiyorum. Bu fasılları çok uzatmayı sevmiyorum biliyorsunuz. iPhone on yedi Air'ın kutusunu hemen şuradan şu şekilde açıyorsunuz. Ardından da telefon karşınıza çıkıyor. yüz bin lira verdikten sonra kutudan çıkanlar sizleri mutlu etmeyebilir ama artık bence bu faslı bırakmak gerekiyor. Çünkü telefon bize ne sunuyor? Buna bakmamız gerekiyor. Çünkü artık adaptör yüz bin liraların yanında çok da pahalı değil. Onu veren onu da verene gelsin artık. Bizi alıştırdılar valla. Hazır bütçe konusu açılmışken de şunu söyleyeyim. Bu telefonları bana Apple göndermiyor. Kendi bütçemle alıyorum. Bundan dolayı da bir beğeni ve abone ol butonuna hak ettiğimi inanıyorum. Şimdi iPhone on yedi Air'ı kutusunu şöyle açacağım. Bu arada ben de bu rengi ve şeyi ilk defa göreceğim. Hop. Şu şekilde telefonu alıyorum. Bakayım. İnce lan. Vallahi ince. Hop. Bakın. İlk defa görüyorsunuz şu anda. Şöyle bir göz atın. Renk bu arada güzel. Yani o benim ledlerim nasıl parlıyor. Işıklarım, ışıklarım, her şeyim çok güzel. Kesinlikle bu arada bu kahramanımızı da söyleyeyim. Samsung'un telefonundan daha ince zaten fiziksel olarak ama Samsung'un telefonundan daha premium duruyor. Bence bunun en büyük sebebi şu titanyum kasa. Bu Pro Max modellerinde titanyum bıraktılar ama Air modelinde nedense bırakmadı. Ya telefon İyi duruyor ha. Vallahi bak güzel duruyor. Yani telefon yüz bin liralık bir telefon. Kesinlikle yüz bin liralık da. Şu nedir abi, tek kamera. Kutudan başka neler çıkıyor ona bakalım. Dün Apple iPhone on yedi Pro Max'in de kutusunu açtım. Kanala abone olursanız onları da görürsünüz. Bir tane burada zımbırtımız var. Bir de burada okumadığımız belgeler var. Belgelere bakmayacağım ve kutuları gönderiyorum. Telefonla baş başa kalalım. Şimdi iPhone on yedi Air'la tekrar baş başayız. Telefon yüz altmış beş gram. iPhone on yedi Pro Max'ler falan iki yüz otuz gramlara kadar çıkıyor. Bu çok hissedilebilir bir fark. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Arkada gördüğünüz gibi tek bir kameramız var. Ana kamera aynı zamanda iki x zoom yapabiliyor. Geniş açılı kameramız bulunmuyor. kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde iyi bir kamera. Ama her zaman Android telefonlarda geniş açılı kamera olmayınca şunu söylerdim. Tekerleksiz bir araba gibidir. Geniş açılı kamera olmazsa olmaz. Bence bu büyük bir kayıp. Ön tarafa baktığınızda burada gerçekten çok güçlü bir ekran var. on yedi Pro Max ile aynı ekranı burada görebiliyoruz. altı nokta beş inç büyüklüğünde yüz yirmi hertzlik bir yenileme hızı var. Her zaman açık ekran var. Yani ön tarafta kırpılan herhangi bir şey yok. Şimdi sol tarafa baktığımızda burada gördüğünüz gibi ses açma kapama tuşlarımız var. Aynı zamanda yine denetim butonumuz burada bulunuyor. Eylem butonu muydu? Denetim butonu muydu? Adını unuttum. Eylem butonuydu galiba. Evet. Sağ tarafta da yine Apple burada bizlere bir kamera denetim heh oturdu. Kamera denetim tuşu koymuş. Hiçbir zaman kullanmıyorum. Öyle çok heves edilecek bir durum değil. Burada en çok eleştirilen konu da şuradaki tasarım oldu. Bunun ortada olmayışı ve alta yakın olması çok eleştirildi. Ama bu kadar ince bir telefonda bunu ortalamak bence zordur. Apple yapabilseydi gerçekten harika olurdu ama işte zaten o zaman Apple diyoruz. Evet, Türkçe dedim, ardından Türkiye dedim ve buradaki ayarlamaları gerçekleştiriyoruz.
Şimdi buradaki ayarlamaları gerçekleştirirken tasarıma daha da odaklanmak istiyorum. Buradaki altı buçuk milimlik yapı bence güzel. Yani elinize aldığınızda çok hafif bir telefon, kullanması çok keyifli ve kesinlikle özellikle kadınların ağır telefon istemeyenlerin kullanacağı bir telefon ve cebimde çok büyük durmasın, ağırlık yapmasın diyenlerin kullanacağı bir telefon olmuş. Ben bu tasarımı çok fena destekliyorum. Yani bu Air gerçekten ileride çok iyi yerlere gelebilir. Çünkü gerçekten çok hafif, böyle bir ağırlığı yok, incecik. Ya bayağı hoşuma gitti ya. Gerçekten bunu kullanması çok keyiflidir ama telefon işte çok büyük dezavantaj, inanılmaz büyük dezavantajları var. Hani öveceğiz ama çok da yargılayacağız gibi bir durum var. Şöyle yapalım. Bu kısımlar madem uzun olacak. Bu kurulum zaten iPhone on yedi Pro Max ile aynı. Yani farklı bir şeyi yok. Ben bu kurulumları atlayayım. Direkt ekranın içerisine gelelim. Ardından sizlerle bir karşı karşıya gelelim arkadaşlar. Çünkü buraları zaten merak edeceğinizi çok düşünmüyorum. Hemen detaylara bakalım. Evet, geldim. Sağ tarafta on yedi Pro Max var. Bu telefon yüz yirmi bin lira. Burada da yüz bin lira var. Aradaki farkları biraz göstermek istiyorum. Hemen ayarlara gireyim. Böyle bir beyaz ekranda bakalım. Patlıyor mu patlamıyor. Şimdi çerçeve kalınlıklarına baktığınızda Air'ın böyle çok milim milimcik bir kalın gibi duruyor ama çerçevenin detaylarına da tabii bakmak lazım. O kadar da bence göz almıyor. Bu telefon biraz turuncu olduğu için belki de kendi renginden dolayı kalınmış gibi duruyor olabilir. Burada turuncuyu ayırt edebildiğim için öyle duruyor olabilir. altı nokta dokuz inç büyüklüğünde bir ekranımız var. altı nokta beş inç büyüklüğünde bir ekran var. altı nokta beş bence çok yerinde bir ekran. Kesinlikle bunun altı nokta bir olmasını istemezdim. altı nokta beş bence altı nokta dokuzun o handikapını kapatıyor. Yani büyük bir ekran kullanmıyorsunuz ama küçük bir ekranda kullanıyor gibi hissetmiyorsunuz. Telefonların şöyle kalınlıklarına bakın. Ne demek isteyeceğimi anlayacaksınız. Yani arada harbiden harbiden fark var. Bu gerçekten ağır bir telefon. Neredeyse yüzde elli daha kalın bir telefon arkadaşlar. Yani baya baya kalın. Alt tarafa baktığınızda yine aynı şeyleri görebilmek mümkün. Bu sağ ve sol taraflarda da böyle. Yani tasarım gerçekten çok onaylı benden. Ama handikaplar işte sırayla şimdi gelmeye başlayacağım. Tasarım demişken şunu söylemek istiyorum. Burada bir tane kılıfımız var. Şu kılıfı şöyle bir takalım. Bakar mısın? Şu kılıfın adı We Are Clean. Kılıfı arkadaşlar açıklama kısmındaki linkten ben satıyorum, ben kargoluyorum ve gidip gönül rahatlığıyla satın alabilirsiniz. Bakın o kadar güzel oturdu, o kadar güzel koruyor ki We Are Clean dememin sebebi bu. Bu kılıfın MagSafe'li versiyonunu da satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz silikonunu da alabiliyorsunuz. Bu biraz daha sert. Ben bunu tercih ediyorum. Silikon biraz daha vurduğunuzda daha yumuşak ve fiyatı daha uygun ama bence gidin MagSafe'liyi alın. Haberiniz olsun. Bunu şu şekilde çıkaralım. Apple'ın o iki üç bin liralık kılıflarına bu arada çok benziyor. Aynı şekilde kılıfı aldığınızda bir ekran koruyucu almanızı tavsiye ediyorum. Buradaki ekran koruyucuyu arkadaşlar hemen içerisindeki materyallerle beraber buraya takabilirsiniz. Tam bir şekilde oturuyor. Güzeldir kendileri ve aynı zamanda arka taraftaki kamera direkt olarak koyduğunuzda buraya değdiği için Sizlere bir diğer tavsiyem de buradaki kamera koruyucu. Buradaki kamera koruyucuyu bence kesinlikle alın ama bazıları tasarımsal olarak sevmiyor. E, sevmiyorsanız almayın. Boş verin. Zaten kılıf direkt olarak bakın buradaki üst yapıdan dolayı koruyor. Bu biraz daha fazla fazla evham yapanlar için. Bunların hepsini açıklama kısmında benim sitemden bulabilirsiniz. Sadece bu telefon için değil, Android diğer modeller için de var. Şu anda büyük bir yoğunluk var. Yoğunluktan dolayı stoklar azalıyor, stoklar geliyor. Kargolama süreci de biraz uzayabiliyor ama emin olun fiyat performans kılıflar veriyorum. Şimdi buradaki Air'ın farklı renk versiyonları bulunuyor. İstediğiniz rengi alabiliyorsunuz ama kesinlikle buradaki rengi almanızı tavsiye ediyorum. Diğer renkleri almayın. Bu renk inanılmaz. Çünkü bu renk bu telefon için doğmuş gibi hissediyorum. Yani ışığın kesinlikle etkisi yok. Ne renk görüyorsanız öyle arkadaşlar. Ben bayağı bu rengi sevdim. Titanyum bu kadar parlak olması da bence doğru bir tercih olmuş. Şimdi gelelim özelliklere. Şimdi ekran bence çok yerinde. Yani ekranda hiçbir şekilde eleştirimiz yok. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. beş yüz on iki, iki yüz elli altı ve bir terabaytlık modelleri alabiliyorsunuz. iki terabayt bu telefonda bulunmuyor. Pro Max modellerde bulunuyordu. Olsun, hani bir terabayt da benim için gayet yeterli diye düşünüyorum. Sizin için de öyledir ama bazı insanlar iki terabayt da abartıp istiyorlar. O ayrı mesele. Şimdi buradaki telefonun üst tarafında herhangi bir şekilde hoparlör bulunmuyor. Bu da bize stereo deneyimi vermiyor. Yani sizler böyle bir film izlerken şu taraftan gelen sesleri alabiliyorsunuz ama bu taraftan gelen sesleri alamıyorsunuz. Oyun oynarken de bunu yapamıyorsunuz. Bu premium bir telefonda asla olmaması gereken detaylardan bir tanesi. Telefonun içerisinde A on dokuz Pro çipi bulunuyor. Bu iPhone on yedi Pro Max ile aynı. Hatta telefonu da şöyle alayım, kenarda dursun, zararı olmaz. Ama bu telefonun içerisindeki en bariz farklardan bir tanesi şu. Buradaki A on dokuz Pro ısındığında içerisindeki buhar odası ile beraber ısıyı yayabiliyor ve daha uzun saatler işlemciyi yorabiliyorsunuz. Daha uzun saatler hızlı şarj edebiliyorsunuz ama buradaki telefonda öyle bir detay yok. Zaten bundan dolayı şarj konusunda da eksiklikler var. Sırayla geliyor, sonuna kadar izleyin. Aynı zamanda buradaki telefonu artık titanyumdan alüminyuma çevirmişler. Niye? Çünkü ısıyı daha iyi bir şekilde yaymak istiyoruz diyorlar. Ama buradaki telefon hala titanyumda kalmış. Yani aslında iki defa gol yiyor. Zaten bundan dolayı da A on dokuz Pro'nun içerisindeki güç burada azaltılmış. Yani iPhone on yedi Pro Max ile aynı güçte olduğunu söyleyenler varsa abartıyordur. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ama kesinlikle arada da öyle dağlar kadar fark olduğunu düşünmüyorum. Yine de böyle uzun saatler oyun oynayan, işte hızlı şarj isteyen, telefonu yoğun kullanan birisiyseniz zaten Air size göre olmayacak. Çünkü ısındığı an cacık. Isındığı an oyunlarda F P S'i hemen knockout eder. Haberiniz olsun. Arka taraftaki kameraya baktığımızda şimdi normalde artık yüz yirmi bin liralık bu telefona para verdiğinizde ki Pro modeli bunun yine aynı kameralara sahip, yüz küsür bin, daha yarı yarıya yüz dokuz bin. üç tane kamerada kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde. Air'a baktığınızda buradaki kamera arkadaşlar yine kırk sekiz ama tek başına. Hemen kamera uygulamasına giriyorum. Şimdi arka kameraya geldiğinizde burada gördüğünüz gibi bir var, iki var. Herhangi bir şekilde geri gidemiyorsunuz. Pro Max'te ve Pro'da kırka kadar gidebilirken de burada gidebildiğiniz versiyon on. Yani bariz bir şekilde kısılmış. Burada ön kameraya geldiğinizde kısılmayan bir şey var. Pro Max'lerle tamamen aynı, Pro serisiyle.
Hop, sensör ön taraftaki kamerada büyük olduğu için telefonu dik tutsanız bile yatay fotoğraflar ve videolar çekebiliyorsunuz. Bu bence özellikle benim gibi içerik üreticileri için muazzam bir keyif. Vlog çekiyorsunuz, şu şekilde dikey tutarak telefonu videolar çekebilmek mümkün. En güzeli de şu, bir ürün göstereceksiniz, bir manzara göstereceksiniz ama tepkinizi de çekmek istiyorsunuz. Hemen burada çift çekim özelliğini seçebiliyorsunuz ve gördüğünüz gibi burada telefon arkadaşlar aa, aa, H D çekiyor. Parlaklığı biraz kısayım. Heh, tamam geldi. Aa, niye geldi? Şimdi geldi bak. Biraz önce yoktu. Arkadaşlar telefon hem önde hem de arkada aynı anda kayıt gerçekleştirebiliyor ve buradaki kaydı dört K otuz F P S yapıyor. Ben bunu dört K altmış beklerdim ama büyük ihtimalle seneye bu özellikleri verecekler. Anlatabileceklerim bu kadar. Özellikle telefonun ana kamerasının başarılı olacağını düşünüyorum ama büyük bir handikap var. Yine de özellikle şöyle düşünüyorum. Bu telefonu aksesuar için kullanmak isteyen kadınlar olacaktır. Kesinlikle hak veriyorum. Çok güzel bir aksesuar. Zaten ana kamerayla fotoğraf çekiyorlar. Geniş açılı kamerayı kullanmıyorlar. Ön kameradaki selfie'yi sevecekler. Buna kesin eminim. Bazı insanlar var işte böyle ağır telefon kullanmak istemiyorum. Erkekler de dahil buna. Kesinlikle bu telefonu seveceklerdir. Eğer kamerayla çok ilgilenmiyorlarsa. Oyun oynayayım, her yere götürebileceğim hafif bir telefonum olsun diyecekseniz çok da doğru bir tercih değil. İşte onun sebebini anlatıyorum. Buradaki sır bataryadan geliyor. Arkadaşlar buradaki telefon içerisindeki batarya çok ama çok zayıf. Normalde buradaki telefonun üç bin sekiz yüz miliamperlik bir bataryası var. Bu telefon altı nokta dokuz milim kalınlığında, bu ta-, telefon altı nokta beş milim kalınlığında. Daha ince ama batarya kısmında yüzde otuzluk bir daha az var. Yani kapasite. Şöyle diyebiliriz, kendimizi şöyle kandırabiliriz. iOS işletim sistemi A on dokuz Pro'nun verimliliği diyebiliriz ama buradaki telefon kesinlikle gün sonuna kadar yoğun kullanan birisiyseniz, oyun oynayan birisiyseniz, telefona devamlı ihtiyacı olan, işinizi telefondan yöneten birisiyseniz sizin için doğru tercih değil, batarya konusunda sizi yalnız bırakır. Diyeceksiniz ki Apple hızlı şarj gibi şeyler yaptı. Oradaki durum ne? O da şöyle arkadaşlar, şöyle bir şey var. Buradaki telefonun bize sağlamadığı şey şu. Bu telefon artık otuz dakikada değil yirmi dakikada yüzde elliye kadar şarj olabiliyor. Batarya kapasitesi büyümüşken bunu yapabiliyor. Ama buradaki telefon içerisinde bir soğutma çemberinin olmamasından dolayı buhar odası ve aynı zamanda büyük ihtimalle o narin bataryayı korumak için otuz dakika içerisinde yüzde elliye kadar şarj oluyor. Yani şarj konusunda da geri geliyorsunuz, şarj hızı konusunda. Bunlar bizim çok böyle hoşumuza giden detaylar değil. Ama şunu söyleyeceğim. Air bence Apple'ın on yedi takısını koymayarak bak ben bunu ayrı ayrı geliştireceğim dediği Air bir, Air iki, Air üç olarak götürdüğü, içerisindeki batarya boyutunu teknolojiyle beraber devam olarak geliştirdiği, zamanı geldiğinde kamera ekleyeceği bir telefon olacak. Buradaki en büyük detaylardan biri de şu, Apple şunu söyledi. Biz buradaki kamera platosunun içerisine anakartımızı, birçok şeyimizi koyarak aslında bataryaya yer ayırdık dedi. Şimdi mühendislik farkı, bu arka taraf Samsung'da full böyle bir şeyler. Zaten normal telefon gibi aslında. Ama Apple burada büyük bir mühendislik gerçekleştirmiş. Her şeyi buraya toplamış. Güzel bir cümle değil mi? Ama bu telefonun içerisinde kırpılmış bir işlemci var. Bu telefonun içerisinde buhar odası yok. Bu telefonun içerisinde stereo yok. Bu telefonun içerisinde ikinci kamera yok. Bu telefonun içerisinde hızlı şarj yok. Bu telefonun içerisinde düşük bir batarya var. Yani hem övebilirsiniz. Övmek isteyenler böyle telefonu alıp öveyim işte Hoşuna gitsin herkesin diyenler bu cümleyi kurar ama arkadaşlar böyle de eksikler de var. Yani kullanacağım ve kanalda sizlere güzel videolarını göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten kullanması keyifli bir telefon olacak ama bu kılıf olmadan ve ekran koruyucu olmadan asla sizi kendi siteme gönderiyorum.